Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, biliyorsunuz ki ben uzun süredir size video atamıyordum. Ve e, bunun sonunda hem benim kargoma, bu arada arkadaşlar benim e, kargom geldi ve ben onun açılış videosunu çektim fakat atmaya e, şey yaptım yani. Tabletimin şarjı benim çabuk bittiği için atamadım. Günde on beş kez falan şarj ediyorum öyle. Bayağı bir işim var benim yani bunlardan da, da başka. Ee, bir de annem hasta olduğundan yapamıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar iki bin yirmi üçte yani girmeden bir gün önce, yani aralığın otuzunda gibi ee, ben bir tane soru cevap videosu atacağım. Yani kaç kardeşim var ee, falan diye size açıklayacağım. Tabi bunlar yorumlarla değil, sadece açıklamak üzeriyle. Şimdi ben e, taşındım eski evimden ve arkadaşlar karakterimi yeniledim. Bence hem böyle daha güzel oldu hem de daha tatlı durdu gibi düşünüyorum. Ve e, beni yeni, yani benim yeni evcil arkadaşım Kai ile tanışmanızı istiyorum. Kai çok uslu bir köpek cinsi. O yüzden e, cinsinin adını unuttum ama cinsi acayip güzel. Sesi azıcık kötü olsa da bence acayip güzel bir şey yani. Kai'yi o kadar çok seviyorum ki çok tatlı. Zaten benim bütün oyunlarımda da Kai diye bir köpeğim var. Hep böyle istiyordum. Eskiden evcil hayvan, evcil hayvana bakma zor olduğunu düşünüyordum ama şimdi hem eğlendiriyor insanı hem de vaktimizi daha kolay harcamak, yani harcıyoruz. Bence acayip güzel. Siz de sahiplenebilirsiniz. Şimdi anlatmaya başlayayım. Buraya yani havuza bir sürü şey doldurmak istedim. Çünkü bana e, çoğu zaman kuzenlerim geliyor. O yüzden böyle beraber havuza falan giriyoruz. Acayip eğlen, eğleniyoruz yani. O yüzden bir sürü bir sürü şey koydum. Ve burada da bir tane e, buzlu limonata. İçine de şey yapmıştım. Çilek doğramıştım azıcık. Ve nane katmıştım. Acayip güzel tadı oluyor. Ve şurada Hindistan cevizlerimiz var. O zaten bu ev aldığımda arkadaşlar vardı. Yani orada ekiliydi, büyümüştü. <coughs> Ay. Ben de onu devam ettireyim dedim. Ay arkadaşlar.
<coughs> Tamam. İşte yani ben suladım suladım böyle bayağı bir yani Hindistan cevizi, iki tane Hindistan cevizi çıktı. Ee, ve burada da içecek, yiyecek standlarımız. Şimdi ben mutfağa gidip hazırlamayı çok sevmiyorum yani uğraşmayı. Buraya yiyecek, içecek standlarından alıyorum. Daha benim için elverişli oluyor. Şimdi buraya geldiğimizde de benim en çok yani günümün en çok vakit geçtiği yere e, videolarımı izliyorum. Bir kusur var mı diye ve yani like'larıma bakıyorum. Bir de abone sayıma bakıyorum. Şu içeri girdiğimizde bence şu mum acayip şık durdu buradan. Biliyorsunuz ki ben çiçekleri acayip seviyorum. Bir sürü çiçek var evimde. <laughs> Evet. Bu salonda e, Kore'den sipariş ettim. Yastıklarla yaptığım bir tane yatak. Ve şu kelebek şeyi de benim anneannemin kelebeğinin resmi. Evet, bir kavanozu besliyordu onu. Besliyordu. Ay arkadaşlar ben daha yeni taşındığım için dolaplarım boş. <laughs> O yüzden yani beğenmemezlik yapmayın. Ay bir de arkadaşlar ben hemen videonun başında demeyi unutuyorum. Videonun sonunda da demeyi unutuyorum. E, kanalıma videomu abone olursanız çok sevinirim. <laughs> Buzdolabım falan da bu hiç şey yapamayacağım. Ee, böyle odamda. Acayip güzel geliyor bana böyle şeyler. Şimdi arkadaşlar bir de böyle tuvaletim var. Neden bu kadar küçük bir ev seçtiğimi söyleyeyim. İki katlı villa çok zor doluyor arkadaşlar. Yani e, adını unuttum. <laughs> İki katlı villa acayip zor dolduruluyordu. Zaten ben arkadaşlar evde tek yaşadığım için ya da sadece zaten bir tane kuzenim geldiğim için yani geldiği için benim için böyle çok rahat oluyor. Ee, aslında e, şey yapmayı düşünüyordum. Benim odamın yanında bir tane ebe, ebeveyn banyosu olsun. Çünkü gece karanlıkta gitmeye korkuyorum. <laughs> Bunu yapmayan yoktur yani. Lime kapısı koşarım. <laughs> Ve böyle acayip iyi, acayip güzel bence. Ve şu üsttekini açtığım zaman o kadar güzel bir koku oluyor ki. İlk başta böyle kötü bir koku geliyor. Ondan sonra çiçeklerin kokusuyla birleşiyor. Acayip güzel. Şu yukarıda benim okullar kapandığı için fizik, matematik, İngilizce gibi kitaplarımı üste kaldırdım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki ben yakında, yani oyunda on sekiz yaşıma gireceğim. Acayip seviniyorum. Hemen ehliyet alacağım on sekiz yaşına girdiğimde. Şu anda on yedi yaşındayım. Aralığın yirmi beşinde on sekiz yaşıma gireceğim. Gerçekte de on bir yaşıma gireceğim. Acayip güzel bence arkadaşlar. Siz de evimi beğendiyseniz yani like atar, like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar e, sağlıklı günlerde kalın. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.